Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Evet, Roblox'ta süper bir araba oyunuyla karşınızdayım arkadaşlar. Evet, kaç bir sürü araba var yani arkadaşlar. Ee, şimdi bundan bir başlayalım. Rover. Evet. Burada hepsini gösterebilirim he arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Rover. Yani böyle. Yani aynı gerçekçi gibi. Kornası. Flip ne lan? Flip yazıyor da o yüzden arkadaşlar. Hı. Ben bu arabayı atıyorum lan. Aşağı. Oğlum adam. Oğlum arabayı resmen park ettik. Bu arabanın adını be, ya bilenler yoruma biliyorum yazsın ve markasını da yazsın. He, ben onu söyleyeyim. Şu dağlık alana çıkması için şu karavanı almayacağız. Jeep var mı arkadaşlar? Bu oyunu biliyorsunuzdur. Ben de ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Evet, araba güzelmiş. Şimdi Jumper One. Kimber One. Evet arkadaşlar, yani karavan. Eskilerden kalma bir karavan. Evet, bunun e, bunun arkadaşlar şeyi de aynı şekilde kornası. E, ve şuradan bir gidek. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm Ramazan. Arkadaşlar Türk var. İsmet'ten tut, Hamza'dan tut, Sudenur'dan tut. Yani Ömer Kaya, Kayra'dan tut derken biz de kaza yaptık. Bu ne lan? Ana. Lan araba içine girdi lan. Lan biri bana yardım etsin. Mecburen arkadaşlar reset çekmek zorundayız. O yüzden reset çekiyorum ben. Adam bari bilsin ya. Ramazan kurtar. Arkadaşlar Ramazan kurtarsın. Bu ne lan? Sırada arkadaşlar Humve. Humve yani bundan. Abi bu arada oğlum bu bunu nasıl alacağım ben? Arkadaşlar durun, ben bunu kurtarmaya çalışacağım. Dur şu alttakine bir binek. En alttakine. Arkadaşlar. Heh tamam. Arkadaşlar gitti bir tanesi. Evet, Camper Van. Şimdi Humvee kullanıyoruz. Bu da arkadaşlar galiba askeri araç, polis bile var lan. Oğlum gerçekten mükemmel lan. Arkadaşlar oyunun başlığını da yazarım arkadaşlar. Başlığı yazarım.
Roblox videosu gelecek dedim. Bu arada hepsini göstereceğim arkadaşlar. Belki şey olabilir arkadaşlar. Belki uzun olabilir. Bir de arkadaşlar Brawl Stars Tycoon var. O Tycoon oyununu da size göstereceğim. Yarın mı gösterse bilmiyorum. Onu da çok uzun yaparız. Gelecektir onun videosu da arkadaşlar. Evet şöyle dön lan arkadaşlar. Şöyle bir dön lan, dön dön arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Hoppa. Evet arkadaşlar araba yavaş ama çok iyi abi. Şu antenlere bak. Bildiğim benim kafam kadar arkadaşlar. Oğlum şu adamı çıplak zannettim. Meğersem ceketli bir şeymiş. Bu kim lan? Ana! Lan bu Yusuf. Lan oğlum bu bizim Yusuf. Adını Kuzey yapmış. Kuzey yapmış lan adını. Arkadaşlar takipçim. Lan Kuzey diyor bakın arkadaşlar. Adını ya Kuzey koymuş ya da ben ya da arkadaşlar onun adı Yusuf. Bak burada şifresiymiş. Ben Yusuf D S X arkadaşlar. Şimdi bu jipte sıra. Şimdi adamı videoya mı alsak lan? Ulan birisi yardım etsin lan arkadaşlar. Dur bir saniye, ben şimdi birisini çıkaracağım derken ama arkadaşlar olmadı şu van. Lan bir tanesini çıkarak lan. Dur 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 dur. Şu gitsin. Arkadaşlar şu gitsin. Dur be bir git kardeşim sen. Heh. Şimdi ben şuna bir bineyim. Bine gidebiliyorsa eğer ama yukarıdakine bir binek arkadaşlar. Evet yukarıdakine binemiyoruz derken bir şeyler oluyor. Hadi lan. Hadi. Hadi. Arkadaşlar ben bunu toparlamaya çalışacağım. Arkadaşlar sonunda bir tanesini çıkarmayı başardım ve arkadaşlar Yusuf arkadaşlar ee, bir tane daha yaptı ve sonra arkadaşlar zor oldu. Yani orayı bilmiyorum işte. Bu arada arkadaşlar ee, böyle Brawl Stars Tycoon diye bir oyun buldum arkadaşlar. O Tycoon'ı size göstereceğim arkadaşlar. Tycoon ama belki uzun sürebilir, bilmiyorum. Oğlum bu Jeep lan, buna Van yazmışlar. Vanlılara buradan selam gönderiyorum arkadaşlar. Vanlılara buradan selam gönderiyorum. Evet arkadaşlar. Yani bu bunu deseniz Chevrolet Camaro diye geçmez. Belki arkadaşlar Ford Ranger deseniz o da geçmez.
Arkadaşlar kardeşim helikopter var. Bunu al beni gönder. Pır kardeşim helikopter. Papa yat yeri dedi amca. Şimdi ben bunu kullanıyorum. Bu da eskilerden kalma bir yarış arabası ve Şimşek McQueen'in dostu var. Hani mavi e, onun filmindeki mavi araba takla atmıştı ya. Ha işte onu koymuşlar arkadaşlar. Lan polis var ya. Oğlum bir içine bir bakak. İçi bu şekilde. Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Osmanlı'dan kalma. Yani burada bir sürü Türk var. Ya burada çocuk izliyor ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle gidelim. İşte bu kadar arkadaşlar. Vallahi mükemmel. Bu arabada vallahi üstü açık. Oğlum bence bu Corvette he. Camaro herhalde. Bak arkası eskilerden kalma bir Camaro. Yürü git. Oğlum adam gitti şimdi Rocky Car. Evet arkadaşlar işte bu Şimşek McQueen'in dostu bu arkadaşlar. Şimdi bir şuralara bir gidelim arkadaşlar. Ha burada araba unutulmuş. Dur lan. Oğlum. Çık. Allah. Evet şöyle. Arkadaşlar gidiyoruz. Aha lav var lan. Evet arkadaşlar bu arabalar çok spin atıyor gerçekten derken. Dur abi dur. Arkadaşlar şimdi şöyle bir bakacağız. Aha. Ben bu arabayı lava atacağım. Hadi görüşürüz. Ardından biz de ölelim arkadaşlar. Evet biz de öldük. Ne oluyor lan? <laughs> Değişik abidik gubidik bir şey oldu arkadaşlar. Evet şimdi Japey, Rocky Car, şimdi sedan. Evet sedana geliyor. Sedan eski kasa bir şey işte böyle. Paslanmış bir şey. Bakalım araba kaç basıyor. doksan iki doksan üç basıyor. Bu ne? Bu ne anasını satayım. Bu ne oğlum, sadece bir direksiyon yapmışlar. O kadar. Ah buraya sıkıştırak mı arabayı? Sonra da oyun kalsın he. Arkadaşlar. Vallahi oyun mükemmel. Zaten arkadaşlar benim internetim hızlı hızlı. Yani arkadaşlar hızlıca hemen yüklenir zaten abi.
Ya abi bu arabaları bıraksın ya. Şimdi bin dokuz yüz kırk S. Dur ben şuna bir bineyim. Ve yine binemiyoruz. Yine bir salak bir çocuk yine çalıştırmış. Ve herhalde İsmet değil Eymen çalıştırıyor. Lan Eymen yapma gözünü seveyim ya. Oğlum sen Türksün. Şimdi bin dokuz yüz kırk model bir şey aldım arkadaşlar. Bu ne lan, bu Camaro mu? Camaro böyle bir şey, sedan galiba. bin dokuz yüz kırktan kalma. Sanki dedenin mirasından kalma bir şey. Allah'ım ya. Şuna bak abi, bu araba bildiğin gitmiyor. Kornaya bak, eski kasa ama yeni Ferrari Ferrari kornası taktırmış. Yok abi, bu araba titriyor korkudan. Şimdi arkadaşlar ee, burada A T V var. A T V haber. Ben bindim. Hadi görüşürüz. Bu ne lan, bu araba gitmiyor. Heh, A T V gidiyor. Aynen. Evet, şurada gördüğünüz gibi mekanizması var arkadaşlar. Gerçekten mükemmel. Arkadaşlar. Yani böyle motor gibi düşünün. A T V. A T V haber çıktı lan. Oğlum A T V haber çıktı. Ben bu arabayı atacağım. Oğlum herkes de anca bundan alıyor ya. Bu ne abi? Oğlum resmen bunu alsak rezil oluruz. Şuna bak. Oha, iki teker üstünde gidiyorum. Mükemmel ya. Oğlum bu nasıl bir şey? Filip ne? Filip'i anlamadım arkadaşlar. Bir şey demedi. Siz duydunuz mu? Bir şey ben duymadım. Allah belanı. Ulan bu ne oğlum? Lan bu ne? Bu ne anasına satayım ya? Arkadaşlar ben şimdi gidiyorum. Şimdi sıra polis arabasında, en sevdiğim ki polis. Gel la buraya. Gel. Helbi helbi. Niye? Oğlum bunun neyi var? Aha siren.
Driver, this is the L S P D. Pull over immediately.
Dur seni yakalayacağım diyor. Şurada ne var? Evet, Ford'un arkadaşlar ee, şeyi, Ford'un logosu zaten. Ford dünyada anca hep Ford var. Zaten Amerika'da bunun arkadaşlar taksisi bile var. Yani havalimanı. Yani polis arabasında suçluları yakalayacağız. Ama ben polis olmayı istiyorum. Highway Petrol diyor. Oğlum petrol ne alaka ya? Ben uçuyorum resmen arabanın içinde. Bu ne lan? Oğlum bu nasıl bir iç Allah aşkına? Böyle bir iç gördünüz mü hayatınızda? Allah belanı. Yok abi, bu araba abidik gubidik korkunç bir şey lan. Valla ben bırakıyorum.
Ulan birisi de araba bıraksın bari ya. Şimdi arkadaşlar police. Şimdi sırada bu bunda. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Şöyle up diyoruz. Aha uçuyor arkadaşlar. <laughs> Sıcak hava balonu mu lan bu? Arkadaşlar. Gördünüz mü? Allah belanı. Dur la arkadaşlar. Vallahi bu araba, ya bu hava yolu taşıtı mükemmel. Ama eskilerden kalma bir şey var. Oğlum bu araba dönemiyor ki ya. Lan bu araç dönemiyor. Ana helikopter. Bunu al beni gönder. Bir kardeşim helikopter. Papaya deri dedi amca. Ve kanına kışı başı dört ki. Yandı. Oğlum Allah belanı. Ananı avradını. Arkadaşlar aha öldük lan. <laughs> Oğlum resmen öldük lan. Arkadaşlar şimdi A T V Sip helikopter. Helikoptere ben bineceğim. Aha ben bindim. Doğun. Up. Hadi görüşürüz. Normalde arkadaşlar kız alacaktı ama ben aldım. Hadi görüşürüz. Evet şöyle bir uçalım arkadaşlar. Biraz göz atalım da bu bu nedense havaya kalkmadı derken Allah belanı. Oğlum lan oğlum bu kadar da lan doğun. Lan doğun. Oğlum yuh. Oğlum yuh be. Bu kadar da olmaz. Hep böyle olsun ha. Lan oğlum ölüyoruz. Lan oğlum aşağı indi. Lan bu helikopter de uçmuyor arkadaşlar ya. Dur dur ben atlıyorum. Arkadaşlar helikopteri de deneyeceğiz. Ondan sonra bir bakalım ya. Evet arkadaşlar gelelim videomuzun sonuna. Bu bu kafayı yedi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri tüm şekilde açmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Çünkü arkadaşlar helikopter kafayı yedi.